Bir işin ustası neyseniz onu yapın. Böyle bir çanak anten montajı olmaz. Müşterimize bu şekilde mağdur olur. Büyük çanak anteni takacağız. Şu an inanılmaz bir rüzgar var. Bu Beyaz TV'nin verdiği sinyal gücü. Bu da Star TV'nin verdiği sinyal gücü. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bundan sonra yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride dışarıda yaptığımız arızaların çözümlerini, sahada yaptığımız montajları sizlere adım adım en başından en sonuna kadar göstermek istiyorum. Örnek olarak şu an gittiğim arızada müşterimiz bizi aradı ve dedi ki Enes, yağmurlu havalarda çanak antenimden sinyal kesiliyor. Böyle bir arıza var. Biz de müşterimizin talebi doğrultusunda şimdi evine gidip arızanın çözümüne odaklanacağız. Hangi adımları uygulayabiliriz, neler yapabiliriz bunlara bakacağız. Bu sayede siz de sizin başınıza böyle bir arıza gelirse bu videoyu izleyerek siz de böyle bir problemde hangi adımlar uygulanması gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi müşterimizin evine gidiyoruz. Önce arıza tespitini yapacağız. Daha sonrasında da yapmamız gerekenleri adım adım uygulayacağız. Her eve yaklaştığımda bu şekilde çatıya doğru bakıyorum ki anten nerede acaba diye. Şu an görünmüyor. Bakalım, yaklaştık. Müşterimizin evine geldik. Bakalım yukarıda ne var ne yok. Evet, en sevmediğimiz çatılardan birisi. Bu şekilde çatı arasına çıkarak, daha sonrasında da çatıya çıkarak çanak antene ulaşım sağlayacağız. Hadi bakalım. Çatı arası bu şekilde. Bu kısımdan da tekrar yukarıya çıkarak çanak antene ulaşacağız. Burası yazın çok sıcak oluyor. Çalışmak oldukça zor oluyor. Şu an kış ayındayız. Burası yine çalışmak için ideal sıcaklığa sahip. Şimdi tekrar buradan yukarı çıkacağız. Bakalım yukarıda çanak antene gözle bakacağız ne var ne yok diye. Arıza var mı yok mu? Şimdi çanak antenimize ulaştık. Burada bakın şu an ilk gözüme çarpan şey çanak antenin çanak borusunun 90 derece olmadığı. Bakın bu çanak montajı yanlış yapılmış. Ve çanak anten şöyle bakalım uç kısmında bir 8'li LNB var. 8'li LNB'de bu kadar küçük bir anten kullanılmaması gerekiyor normal şartlarda. Tabii ki kullanabilirsiniz fakat montajınızın çok iyi olması gerekiyor. Buradaki çanak antenin montajı iyi yapılmamış. Yani gördüğünüz gibi boru 90 derece değil ve aynı zamanda burada bir 70 santimlik anten kullanılmış. Buraya kadar yine belki idare edilebilir fakat uç kısmında 8'li LNB var. 8 LNB takıp 70 santimlik anten takıp bir de bu çanak borusunu yamuk takarsanız arkadaşlar tabii ki yağmurlarda sinyal kesintisi gayet tabii ve doğal olur. Bu montaj yanlış. Şimdi önüne gelen herkes ustayım diye geçiniyor ama bu şekilde bir montaj yapıyorlar. Hem müşteri mağdur oluyor Hem boşuna para vermiş oluyor ve ikinci bir defa burada işlem yapılmış oluyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Bir işin ustası neyseniz onu yapın. Böyle bir çanak anten montajı olmaz. Müşterimize bu şekilde mağdur olur. Şimdi bu anteni yerinden sökeceğiz. Ayağı da yerinden sökeceğiz ve tekrar montaj yapacağız. Duruma göre burayı 85 veya 90 santimlik bir çanak anten takacağız. Şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Çanak antenin nasıl montaj yapıldığına bakalım. Çanak anten bu kısımda. Kablolar buradan çıkıyor zaten. Burada çanak antenin vidaları OSB'ye vidalanmış. Şimdi OSB'ye vidaladığınız anten bir süre sonra oynamaya başlar. Çünkü OSB'nin dayanıklılığı 5'e 10 veya 10'a 10'a göre çok zayıftır. Ve içinde saman gibi bir yapı olduğu için çanak anteni sağlam bir şekilde tutmaz. Buradaki vidaları yerinden sökeceğiz ve şurada bir yer gördüm bakın. Çanak anten 3 kollu olduğu için şöyle bir montaj yapacağız. Eğer siz de böyle bir şey yaparsanız aklınızda olsun. Çanağın taban kısmı bu kısma, iki tane yan kol da buradaki 5'e 10'lara takılacak. Taban ortaya, iki tane de şu şekilde yan kollara vidalayacağız ve 5'e 10'lara çok daha sağlam duracak çanak antenimiz. Bu şekilde montajını değiştireceğiz. Evet, çantamı alıp inanılmaz bir rüzgar var. Çok kötü denk geldi ilk videomda. Çanak antenin yanına geldim. Öncelikle çanak anteni borudan ayıracağız. Çünkü boruyu buradan sökmemiz gerekiyor. Borunun yerini değiştireceğiz. Tekrar montaj yapacağız. Dediğim gibi bu borunun tam 90 derecelik bir açıyla durması gerekiyor. Çünkü çanak antene gelen, TürkSat'tan gelen sinyaller çanak antenin tam merkez noktasına direkt odaklamak zorunda en iyi sinyal için. Yoksa uğraşırsınız. Şimdi bir sonraki yapacağımız montaj yeri biraz daha yakın ama kabloları da çekmemiz gerekecek ve tekrardan buraya silikonlayacağız. Aksi halde yine çatı arasına su inebilir. Bunlar hep yanlış yapılan montajın problemleri maalesef. Buraya trapez vida atılmış çanak antene. Şimdi trapez vidaları sökeceğiz. Bak vidanın ne kadar rahat çıktığına bakın. Yani OSB çanak anten vidalanmaz. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoları şapkama küçük bir kamera takıp çekmek istiyorum yakın zamanda. Bunun için de Insta360 Go 3S serisi var, onu alacağım. Eğer biraz para kazanabilirsem. Ve bu yaptığım işlemleri size çok daha yakından göstereceğim bu arada. Anahtarım gidiyor, gidiyor. Çatıdaki tek kural malzemenin peşinden koşma. Şu an durdu. <laughs> Anahtar hemen yerine koyalım. Evet, şu anda çanak anteni söktük sayılır. Bir tane vida kaldı.
Çanak anten şu an söküldü. Biraz önce bu çanak antenin duruşu bu şekildeydi. Yani tam 90 derece değildi. Şimdi yeni yapacağımız montajda bu çanak anten borusunun uç kısmının tam 90 derece olacak şekilde montaj yapacağız. Bu şekilde sinyalleri daha iyi alacağız. Montajı şimdi başlıyoruz. Biraz önce göstermiş olduğum çatı arasındaki 5'e 10'ların yerlerini belirledim arkadaşlar. O bölüm bu kısım. Buradaki atacağımız 4 tane vidanın tamamı 5'e 10'lara sabitlenecek. Yani OSB değil 5'e 10'lara sabitleyeceğiz ki çok daha sağlam bir montaj olsun. Şimdi çanak antenimizi yine 90 derecelik açısına dikkat ederek buraya montaj edeceğiz. Çanak ayağımızı pardon. Şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Zaten matkabın böyle zorlandığından vidanın direkt olarak 5'e 10'lara girdiğini anlayabilirsiniz. Umarım duyuyorsunuzdur bu arada. Şimdi borumuzun duruşu bu şekilde olacak. Bakın tam 90 derece. Şimdi yan kolları da 5'e 10'ların giden yanlara doğru bir bölüm vardı. Bakın videoda yine göstermiştim. O kısma monte edeceğim. Ki çok sağlam bir montaj olsun. Aksi halde çanak 1 santimlik oynamada dahi sinyalini kaybedebilir. Çanak montajının çok sağlam olması gerekiyor o yüzden. Evet, şu an gayet sağlam. Şu an çanak borusu taş gibi oldu. Hiç oynamıyor bile yerinden. Şimdi antenimizi değiştiriyoruz. Şimdi 85 santimlik bir anten getireceğim. Bakın bu 70 santimlik bir offset çanak anten. Bu ise 85 santimlik bir çanak anten. Aradaki farkı görüyorsunuz. Normal şartlarda anten boru montajı normal olsa, iyi olsa ve 70 santim anten kullansanız 2 LNB, 4 LNB'ye kadar sistemleri destekler. Fakat boru yamuk, anten 70 santim olunca tabii ki sinyal kesintisi olabiliyor. Bu yüzden bu anteni iptal ediyoruz ve buraya 80 santim olan büyük çanak anteni takacağız. Şu an inanılmaz bir rüzgar var. <laughs> Şuradan. Hayır. Ama artık bir şey olmaz. Çanak antenimizi biraz önce montajını yaptığımız boruya kabaca oturtuyoruz ve daha sonrasında LNB'mizi çanak antenimizin uç kısmına takacağız. İnanılmaz bir rüzgar var gerçekten. Yani 15 yaşımdan beri ben bu işi yapıyorum. Çok şükür herhangi bir kaza yaşamadım çatılarda. Düşmedim yani hiç.
İş güvenliği önemli ama ben şu an herhangi bir güvenlik almıyorum. Herhangi bir durumda çok rüzgar da çıkarsa buraya yapışırım yani hiç. Buraya kendimi teslim ederim. Yapışır kalırız. Telefon düştü. 8 LNB'ye gelen kablonun bir tanesinin boyu yetmedi. Onu birazdan iç kısımdan ek yapacağım ve buraya uzatacağım. Çanak anten LNB'si uç kısma takıldıktan sonra TürkSat 42 için konuşuyorum tabii ki. Çanak antenin karşısına geçerek LNB bakışının tam aşağıya doğru 90 derece değil de hafif eğimli olarak bu şekilde sola doğru yatırırsanız sinyal kaliteniz %20 civarında artacaktır. Bunu unutmayın. Şu an duruşu gayet güzel. Şimdi çanak antenimizin Statlog cihazıyla ayarlamasını yapacağız. Çanak antenimizin montajı tamamlandı. Yani yerine oturtturduk, LNB'mizi taktık. Şimdi size çanak anteni ayarlama konusunda çok hassas bilgiler vereceğim. Bu bilgileri uygularsanız çok rahat bir şekilde cihaz olmasa bile çanak anteninizi ayarlayabileceksiniz. Öncelikle çanak antenlerin tamamının yönü güneye bakar. Eğer bulunduğunuz yerde çanak anten kuracaksanız veya ayarlama yapacaksanız öncelikle etrafınızda bulunan çanak antenlerin yönlerine bir bakın. Geneli yani çoğunluğu hangi noktaya doğru bakıyorsa kabaca oraya doğru çevirin. Eğer bir köydeyseniz veya karşınızda göreceğiniz hiçbir çanak anten yoksa bulunduğunuz yerdeki köyün kıblesini sorun. Bütün çanak antenler tam olarak tam kıbleye bakar. Kıbleye doğru çevirdikten sonra çanak antenleri sıra hassas bir şekilde ayarlama yapmaya geçilir. Öncelikle burada bilinen, doğru bilinen bir yanlış anlatmak istiyorum. Çanak anten ayarlamaya başlarken TRT1 kanalından yayın ayarlanmaz. Çünkü TRT1 kanalı TürkSat'taki en düşük sinyal seviyesine sahip bir kanaldır. Bu yüzden TRT1 ile arama yapmaya kalkarsanız çok zaman harcarsınız ve kanalı ve yönü tam olarak bulamayabilirsiniz. Öncelikle kabaca bulacağınız anten yönü Star TV ile olmalı. Star TV, DMAX, NTV grubu yani 12015'teki frekans grubundaki kanalların tamamı çok yüksek sinyal seviyesine sahiptir. Bu yüzden çanak antenin tam yönünü çok rahat bir şekilde bu kanallarla bulabilirsiniz. Şimdi Satlog cihazımızdan ben Star TV'yi öncelikle bulacağım. Star TV ile kabaca antenimizin yönünü bulmaya çalışacağım. Anten yönünü bulurken de çok hassas olmanız gerekiyor. Size nasıl tarama yapıldığını şimdi göstereceğim. Star TV'yi açtık. Sinyal seviyemizi açtık. Şimdi çanak antenimizi yavaş yavaş yukarı kaldırıyoruz. Bakın. Sinyal yok. 1 santimden daha az bir şekilde sola çevirdim. Aşağıya doğru indiriyorum. Bakın çok hassas ve yavaş bir şekilde aşağı indirdim. Şu an sinyal geldi direkt. Şöyle.
24 parça yemek takımları 1999.
Sesi duyuyorsunuz. Şöyle sinyale bakalım. Bakın şu an sinyal var.
Şu an gitti. Bakın 1 santim 2 santim civarında anteni aşağıya indirdim ve sinyal gitti. Yukarı kaldırıyorum. Sinyal yerine oturdu. Yarım santimden fazla sağa çeviriyorum. Gitti. Şu an hiç sinyal yok. Sola çeviriyorum. Sinyalim geldi. Anteni ne kadar az yani hareket ettirdiğime bakın. Yani bu eski tip belediye antenleri gibi kabaca ayarlanmaz. Çok hassas bir sinyal ister. O yüzden çanak antenle ayarlama yaparken az önce göstermiş olduğum 1 santim sağa sonra yukarı. 1 santim sola, hafifçe yukarı aşağı olacak şekilde tam sinyali bu şekilde bulmanız gerekiyor. Bu şekilde antenle sinyal bulamazsınız. O yüzden çeviriyoruz, kaldırıyoruz, bakıyoruz. Burada sinyal var mı? Yok. Biraz daha sola çeviriyoruz, aşağı doğru indiriyoruz. Burada sinyal var mı? Var. Benim sinyalim geldi. Şu an benim satloğumda Star TV'nin sinyal gücü %86. Bu kısımda çanak antenimizi biraz sıkıyoruz. Tam sıkmıyoruz, biraz sıkacağız. Çünkü diğer kanallara geçmemiz gerekiyor. Sıktık. Bakın sıkarken bile sinyal seviyenizi kaybedersiniz. Star TV %86. Şimdi ikinci işlem TRT1 kanalına gelmek. TRT1'e geliyorum. %76 gayet iyi. Son olarak Beyaz TV'ye geliyoruz.
Anlaman lazım.
12.380 güncelleme frekansının olduğu kanaldır bu.
Ağzına sürekli bir şeyler tıkarsan şişmanlar. İkincisi sürekli tatlıyla ödül veriyorsun.
Şöyle Beyaz TV'ye geldim. Buradan da %40 sinyalim var. Bunu yükseltmem gerekiyor. %60'lara kadar gelirse çok daha iyi olacak. Star TV, TRT1 sonra Beyaz TV olarak sıralamamızı yapıyoruz. Şu an 40 sinyalim var burada. Şöyle biraz sola esnettiğim zaman şu an %75 sinyali oturdu. Şöyle sesle anlatayım. Şu an şöyleydi. Şu durumdaydı. Bu şekilde sinyalimizi %75 seviyesine oturtturduk. Star TV ayarlandı, TRT1 ayarlandı. Son olarak Beyaz TV %75 sinyali oturdu arkadaşlar. Bu çanak antenin sırtı yere gelmez. Çanak anten yağmurda da çamurda da çok sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Buradan bu sinyali alabiliyoruz. Artık tam sıkma işlemine geçebiliriz. Sıkarken de her somunu belli bir açıyla, yani 3 defa buraya sıktıysanız 3 defa da buraya sıkacaksınız. Bir tarafa çok yüklendiğiniz zaman çanak anten kendini çeker ve sinyaliniz bozulur. Buraya 3 defa sıktım. Buraya 3 defa sıktım. Dengeli bir şekilde çanak antenimizi bu şekilde sıkıyoruz.
Hatta ayarlarken, anahtarı sıkarken sinyalin değiştiğini kontrol edebilirsiniz. Şu an hepsi hazır. Yan somunları da sıkıyoruz. Çanak anten ayarlama işlemimiz bu kadar. Sinyal çok iyi. Montaj çok iyi. Müşterimiz bu çanak antenden asla sorun yaşamayacak. Kesinlikle yaşamayacak. Çok sağlam bir montaj oldu. Bakın sinyalde hiç oynama yok. Bu verdiğim gücü asla bir rüzgar veremez. Bu <laughs> anteni bile yamulttum çekerken. Sinyalde hiç oynama yok. Benim çektiğim kadar rüzgar bunu oynatamaz zaten. Şimdi LNB'yi düzgünce yerine toplayıp kablolarımızı toparlayıp işlemlerimizi bitireceğiz. Videomuzun finaline doğru geçiyoruz. Bu Beyaz TV'nin verdiği sinyal gücü. Bu da Star TV'nin verdiği sinyal gücü. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Her kanalın sinyal gücü farklıdır. İşi bitirdik. Son olarak sizin görmediğiniz kabloların çıktığı yere silikon çektim ve daha sonrasında LNB'ye giden bütün kabloları bantlayarak sağlam bir şekilde tutturdum. Müşterimiz bunların devamında bana evlerinde iki tane televizyonun yer değişikliğini yaptırdı. Onları duvara astım. Bütün hepsini de çalıştırdım. Sinyal seviyelerini zaten yükselttik. Peki bu kadar işlem neye mal oldu? Biz bu işten ne kadar para kazandık derseniz, çanak antenimiz satış fiyatı 85 santim antenin satış fiyatı 1400 lira. 3 tane televizyon montajı yaptık ve çatıya çıkarak anten işlemlerini gerçekleştirdik. Bunların tamamı için de müşterimizden 2000 liraya yakın bir ücret talep edeceğiz. Toplamda 3400 liralık bir iş oldu. Bu sahada yaptığımız bir işin toplam maliyeti ve yaptığımız işin bedeli. Siz bu fiyat hakkında veya yapılan iş hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tarz videoların devamı gelsin mi? Ya da bu video sizlere bir şey kattı mı? Yorumlarınızı çok merak ediyorum çünkü bu tarz videoyu ilk defa yaptım. Eğer bu video yeterince beğeni ya da yorum gelirse bu tarz saha içeriklerimi devam ettireceğim. Sahada yaptığımız birçok içerik var. Sadece antenle sınırlı değil. Bu tarz içeriklerle hem ben sizlere bir içerik üretmiş olacağım, hem siz bu içeriklerden bir şeyler öğrenerek faydalanmış olacaksınız. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.